Ha. Pardon ben
Şikayet mi?
Ha.
Müsait olan arkadaşlarım sizinle ilgilenir.
Hanımefendi buyurun.
Ben değil mi?
Maruzatın nedir?
Bir adam vardı.
Buyurun oturun, buyurun.
Oturayım değil mi? Bahri Bey, beyaz eşyacı. Şeye geliyordu o bizim pavyona.
He, masasına mı oturtmadı seni?
Yok, kızımla evlenmek istedi. Koca adam benim kızım körpecik. Olabilecek bir şey değil yani, olmaz falan deyince... Sonra işte o benim kızıma çullandı.
Sadede gelsen bir taciz mi, tecavüz mü, adamdan şikayetçi misin?
Şimdi ben şikayetçi değilim de o benden şikayetçi olabilirdi.
Nerede bu pavyon? Aksaray'da mı?
İzmir'de.
İzmir mi? Bakın görüyorsunuz çok yoğunuz. Sizin bu beyaz eşyacıdan istediğiniz nedir? Yekten söyle de sen de kurtul, biz de kurtulalım.
Ben o adamı öldürdüm.
Ne?
Ay Kartal Bey, ben size kriz var diye mesaj atınca gittiniz sandım.
Ah. Yok yok, sorun değil. Seni görmek istedim.
Ay, içeri gelseydiniz bari.
Yok yok, ben burada iyiyim. Ailende her şey yolunda mı? Yani çözebileceğim bir şey var mı?
Kartal Bey, sizin kanatlarınız nerede acaba? Yoksa adınız da Melaike Kartal mı?
Sen komiksin de galiba biraz. Ha?
Suzi beni bir kahkaha, bir kilo pirzola diye büyüttü. Yani sofrada etle değil gülerek beslendik. Bu yüzden böyle olduk. <laughs>
<laughs> İyiymiş.
Şimdi yani benim işim bitti eğer siz toplantı derseniz.
Yok yok, sen bugün ailenle birlikte kal. Yalnız bak yarın sabah erkenden gel. Image Maker'la toplantımız olacak. Bir de sana yemekte bir sürprizim olacaktı ama...
Söylesenize ne sürprizi?
Peki şimdi söyleyeyim. Yarın akşam Zeynep Kasali'nin konseri var ve bil bakalım ön sanatçı olarak kim çıkacak?
Kim? Ben mi?
Evet.
Gerçekten ben mi? Allah Allah! Ay inanmıyorum, ben gerçekten Zeynep Kaseti'nden önce mi çıkacağım? Ben yapabilecek miyim?
Tabii ki.
Yani repertuar hazırlamam lazım. Yapabilir miyim ben?
Bir görelim tabii canım. Şöyle bir sahne sempatin nasılmış ha?
Ay Kartal Bey, inanamıyorum.
Tamam tamam, o kadar heyecanlanma. Ya çok büyük bir şey değil. Yani prestijli bir konser olacak. Yani özel insanlar olacak ama hani o kadar büyük bir şey değil. Bizim camia arasında küçük.
Ya ama küçük büyük ne fark eder? Ben onları coşturabilecek miyim? Yapabilir miyim ben? Oraya çıkıp öyle herkesi içine almak çok, çok da severler mi beni?
İşte bu heyecan. Bu heyecanını hiç kaybetme, tamam mı? Ne kadar profesyonel olsan da bu heyecan seni ayakta tutacak.
Ay Kartal Bey gerçekten çok teşekkürler, çok teşekkürler. Siz bana güvendiniz, bana umut verdiniz. Ya benim için paradan, şandan, şöhretten, her şeyden en önemlisi bu. Gerçekten umarım güveninizi boşa çıkartmam.
Ondan bir an bile şüphe duymadım zaten. Görüşürüz.
Murat? Dikkat et! Dikkat et! Dikkat et! Ya önüne baksana, ne yapıyorsun? Sen gitmedin mi?
Kimdi o adam?
Bırak! Ne yapıyorsun?
Ya ben de salak gibi seninle nasıl konuşacağım diye düşünüp duruyorum. O adam kimdi söyle çabuk.
Ben sana hesap falan vermeyeceğim.
Vereceksin Gülizar ve o adamın kim olduğunu söyleyeceksin bana.
Ben sana hiçbir şey anlatmak zorunda değilim.
Zorundasın. Öyle kafana estiği gibi her adamla cilveleşemezsin.
Höst! Ağzını topla. Aramızda bir tek cilvenaz var, o da sensin Murat. Daha düne kadar evleniyordun, hatırlatayım. Ha!
Bana bak, benim sabrımı sakın zorlama.
Ne yap?
O adam kimdi söyle bana.
Ya sen hangi hakla bana bunu soruyorsun ya? Sen benim neyimsin ya? Sen benim sevgilim misin, nişanlı mısın? Sen benim neyimsin ya?
Neyinim öyle mi?
Evet öyle. Sen benim için sadece Mine'nin eski sözlüsüsün. O kadar.
O kadar.
Tas tamam öyle. Senle benim aramda hiçbir şey olmadı. Olmayacaktı. Tamam mı? Senle ben imkansızız Murat. Bunu sen de benim kadar iyi biliyorsun.
İyi. Bırak o zaman beni burada. Git hadi yine. Git. Gitsene.
Yapma bana bunu.
Neden gidemiyorsun? Hı? Çünkü sen de benim yanımda olmak istiyorsun. Gözüme bak. Hadi ver elini. Benimle gel.
Yapamam. Ya yapamam. Ne olur bunu isteme benden.
Aa, ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun? Deli misin? Birisi görecek. Ya hangi dönemdeyiz biz? Hangi çağdayız? Ya bıraksana beni, kız mı kaçıracağım?
Sussana artık biraz.
Ya Murat vallahi sen... Aa, sen vallahi keçileri kaçırmışsın sen ha.
Kaçırdım. Sen de sonuçlarına katlanacaksın. Bin şu arabaya.
Bayağı emir kipi.
Evet, bayağı emir kipi. Bin.
Aa, bayağı bildiğin akıl hastası sen. Ya tamam peki nereye gidiyoruz bari onu söyle.
Hani dedin ya bana, sen benim neyim oluyorsun diye. Sana onu göstereceğim. Bin.
Bu ne arıyor sende?
Evde unutmuşsun.
Niye sende?
Çünkü giderken bana hiçbir şey bırakmadın. İşte o yüzden ben de. Kemerini tak.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.